Sizlerle birlikte ismi neydi lan bunun? Skibidi Toilet'miş. Ne? Boşver, siz anladınız yani. Yani coştu yani. Ben daha önce de baktım. Bunu yapan kişi daha 36 milyon abone falan. Başlayalım. Ne? Ne oldu lan? Kafa. Ne oldu lan? O, ne yaşandı? Çok garip, boş. Adam arkada ben niye dönüyor? Bir adam vardı bu arada. Yok oldu. Adam ışınlanabiliyor herhalde. Gece böyle tuvalete giderken böyle bir şey çıktığını düşünsenize. Böyle çıkıyor ve şarkı söylüyor gibi gibi gibi. Uy. Arkadaşlar. Oo, boss geldi. Miglet. Skibidi toilet. Uy. Hı? Kısıtlı biraz. Let's go. Top top top. Yes yes yes. Dip şibidi dop şibidi double double şibidi dop. Beş. Biz neyiz bu arada? Neyin gözüne göre? İnsan mı? İnsanız şu anda herhalde. Ejderha var. Evet. Bossları geldi. Ödüm koptu lan. Beklemiyordum. Arkada bir şey var. Hı, korkunç lan. Hı, korkunç vallahi korkunç ha.
Bak ama korku. Altta. Bu neydi? Orada bir şey var lan, boş ver. Bir de ben geri alacağım. İnanamıyorsan göstereceğim. Ama orada bir şey var. Altta. Altta bak, bölüme giderken. He, burada. Bir şey geçiyor. Ayin yapıyorlar lan, tövbe. Veş. Tipi niye kaydı? Onlar niye kaçıyor? Gözü kırmızı oldu, bekle. Gel gel be. Kameraman kafa. Ne alaka lan? Kameraman kafa olarak. Ey, üç kafalı. Üç kafalı çıktı. Ne? Aha, liderleri gel. Lazer. Ey. Lazer atmaya başladılar. Evet. Hayır hayır hayır. Bize attı. Belli çünkü çok bizi baktı bize. Ne lazer atabiliyordu. Ama bu da lazer atabiliyor. Bu ne? Bu ne lazer atabiliyor? Valla akşam tuvalete giderken böyle böyle skibi skibi oldu. Canlanacak. Arkadaki ne? Oy. Bu arada videoyu çok uzun yapamayacağım çünkü şarjım yok çok. En azından bir 20'ye falan izleyeceğim. 20'ye kadar falan. Şu an 15'teyim. Uy, bu ne? Assassin's Creed'deki gibi zıplamadı mı? Yani bura base'i herhalde. Ha, fark etti. Fark ettiysen naneyi yedim. Aha. Cibiliş cibiliş. Bu ne? Aha, toplantı. Herkes var. Herkes.
Yes be, öldü. Hepsi öldü. Hepsi yok. Kıllarına bile bir şey olmadı. Oğlum öldü dedim, kıllarına bile bir şey. Ay fark et Allah. Bu ne? Kameraman. Kamera adam. Deyip evet, o yakaladı. Ağzıyla yedi. Oğlum kim? Titan kamera adam. Kafamda skibidi skibidi çarşı. Oğlum çok beyin yakıyor. Bu ne? Beyin yakıyor. Skibidi skibidi şarkısı kafamda viral oldu gibi. Evet, son bölüm. 68'e kadar, şu an 20'yi izliyoruz ama 68'e kadar devam ediyor da ben bunu şimdi şarjım yok diye çok çekemedim. Ay, ya, kamera adam. Tamam, şimdi bu kadar olsun da ben bunun daha sonrasını çekeceğim. Bu arada şimdi bu tarz videoların daha çok gelmesini için kanala